<sighs> Türkiye'de kadın olmak. Kız çocuklarını toprak altından omuz üstüne taşıyan bir dini olan ülkede kız çocuğuydum, hapse atıldım. Öğrenciydim. Kalem tutan ellerime kelepçe taktılar. Zayıftım, ellerimden kayıyordu, sıkıştırdılar. Çıplak aramaya tabi tutuldum. Annemden dahi çekinen ben, bambaşka insanlara utandım. Utanması gereken ben değildim ama yine de utandım. Evimin tek kızıydım. Nişanıma günler vardı. Elbisem kapımın arkasında aylarca asılı kaldı. Kıyamadılar kaldırmaya ama diğerleri kıydılar. Temmuz sıcağıydı. 12 kişilik koğuşta 27 kişiydik. İnsan hakları, kadın hakları. Ne kadar saçma geliyor bir ranzada tanımadığın birisiyle yatarken ya da gökyüzünü saatli görürken. 18 yaşında bir kızın mahpus avlusunda bir leğende çamaşır yıkamasını izlerken. Doktorların, avukatların, hemşirelerin, öğretmenlerin, ev hanımlarının, öğrencilerin, annelerin, kadınların üzerine kapılar kitlenirken. Gel zaman, git zaman. Mahkeme günü. Bin bir umutla, bin bir hayalle uyunuyor. Gündüz annenin kokusuna süresiz sarılma ihtimali. Ailenle kontrolsüz kavuşma ihtimali. Uyandım, hazırlandım, arandım yine. Koridorun sonunda ışık, gökyüzü. Gözüm yukarıda elimi uzattım kelepçe için. İşte o gün anladım işin vahimiyetini. Elimde kelepçe, camekanlı suçlu bölmesinde yanımda Kalaşnikov, arkamda 3 asker, önümde 3 asker, beni mahkemeye götürüyorlar. Korktum. Korkması gereken ben değildim ama yine de çok korktum. İlk mahkememde hüküm verdiler. 6 yıl 3 ay. Koğuşun ilk hükümüydü. Koğuş merdivenlerine dizilen kadınlar o gün de benim için ağladılar.
Dünyan yıkılıyor, ümit bitiyor. Günlerin gözünün içine bakıyorsun bitsin diye. Ama Allah'ın planı başka. İstinaf Mahkemesi usulden cezayı bozdu. Yeni bir mahkeme tarihi. Bir hafta kala. Mahkememe bir hafta kala, mahkemenin olduğu ilden komşu ile sevk oluyorum. Nedensiz. Öylesine. Sırf birilerinin canı öyle istedi diye. Yeniden aynı işkence, bir daha çıplak arama, yeniden hapis. Kamerayla mahkememdeyim. Koltuğuna haklı olanı bulsun diye oturtulan bir adam. Toplumun en tarafsız olması gereken kişisi. Bir cümle. Mahkemende söz hakkı verilmemiş, konuşamamışsın. Şimdi konuş bakalım. Onun basitçe söylediği bir cümle ne kadar büyük anlamlar taşıyor kendisine onlarca iftira atılan bir insan için. Kader öyle yazılmış. Hükmün tekrarı ile tahliyeme karar verdiler. Allah şahidimdir, sevinemedim. Ağlayarak koğuşuma girdim. Hepsi benim gibi. Hepsi çıksın diye yalvardım Allah'ıma. Herkesin ayrı yazılmış işte. Çıktım, evime gittim. Zaten bir telefon görüşünde öğrenmiştim sözlümün de artık özgür olmadığını. Duyura duyura değil de kaçak göçek bir nişan merasimi. Nişandan sonra evde ailemle bir nikah. Birkaç ay sonra gerçekleşecek bir şeyin hazırlığıymış. Dedim ya evin tek kızı, bin bir hayal, bir oda dolusu çeyiz. Ama annelik babalık bunların yanında bazen daha büyük fedakarlıklar istiyor. Kızının geleceği için git kızım, yolun açık olsun diyebilecek bir fedakarlık istiyor. Allah ebeden razı olsun. Gelinlikle çıkmayı hayal ettiğim o evden mantomu giyip çıktım. Anneme sarılamadım. Çünkü eğer sarılsaydım ayrılamazdım.
7 Temmuz gece yarısı. Bir şişme botta 16 kişi, 2 çocuk. Yine bir kadın çocuğu ses çıkarmasın diye, birisi kocası 14 erkeğin içinde bebeğini emziriyor. Kadın olmak, anne olmak, çaresiz olmak. Öyle bir çaresizlik ki diyorum ki eşime, dua et ölelim. Eğer yakalanırsak seni affetmem. Öyle bir şey tekrar hapse girmek. Bu sefer seni neyin beklediğini bilerek girmek. Geriye baktığımda yıllarım geçmiş. Küçücük bedenimle bir yere sığamamışım. Ülkem sığdıramamış bir yere. Sığabilme umuduyla bambaşka bir yerdeyim şimdi. Burada da seneler geçirdim. Ama gönül, akıl iyileşmiyor kardeşlerim hala hapislerdeyken. Onlar zor durumdayken nasıl tam anlamıyla mutlu olabilirsin ki? Bugün madem Kadınlar Günü, o zaman Kadınlar Günün kutlu olsun. 4 çocuğu dışarıda, kendi benim yanımda olan ranza arkadaşım. Kadınlar Günümüz kutlu olsun çiçeği burnunda yeni evli koğuş arkadaşlarım. Kadınlar Günün kutlu olsun. 18 yaşında leğende çamaşır yıkayan küçük kız. Kadınlar Gününüz kutlu olsun koğuşta benimle birlikte ağlayan kadınlar. Kadınlar Günün kutlu olsun Meriç sularındaki fedakar kadın. Kadınlar Gününüz kutlu olsun dünyada zulme uğramış bütün kadınlar. Ve Kadınlar Günün kutlu olsun elinde kelepçe bile durmayan küçük kız çocuğu.